Evet, bunlar Daelim'in granaj parçaları. Şöyle, şöyle. Bunlar boyanacaklar şimdi. Bunlar yan siyah parçaları. Bunlar da kafa granajları. Kaportacı Vedat Usta'ya getirdim. Maalesef memlekette, daha doğrusu bulunduğum bölgede motosiklet boyacısı diye bir boyacı yok. Kavramı yok. Boyalarım da burada. Vedat abi burada. Bu işi yaptıktan sonra her şey çok güzel olur değil mi Vedat abi?
İnşallah.
Seni YouTube'a atacağım abi.
My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.
Kanalı, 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 kanalı. Boyanacak abimiz bu. Bize bütün garantiyi verdi. İnşallah inşallah.
Neyin garantisi?
Yani bakan iki defa bakacak dedin abi sen.
Ya yok be oğlum. İki defa mı?
Ha.
Adam baktığı zaman ne gördüğünü anlamadığı için bakacak.
Yapacağımız renk güzel ve özel bir renk olacak sözde inşallah. Yani gezi motorunu yapacağız. Olur mu bu boya işi sence?
Olur olur.
Olacak olacak inşallah.
Allah'ın emriyle.
Kardeş, olur mu olur mu diye kendini muallakta bırakırsan olsa da beğenmezsin, anladın mı?
Beklentimiz. Abi dur. Video yapıyoruz. Bak ha.
Oğlum beni çekme la, çekme la, manyak mısın sen?
Olacak inşallah. Niye abi, neyin var?
Ha?
Aranıyor musun abi?
He?
Aranıyor musun?
Ben mi?
Ha. E tamam.
Bir aranıyorum, ben aranan adamım zaten.
<laughs> Ağzımda da civara. Parçalarımıza astar atıldı. Şimdi ufak tefek şöyle kılcal yerlere macunlanıyor. Arkası bu şekilde kaynak. Şimdi icabında adam boyanmış görünce lan diyor acaba çok büyük kaza yaptı da parçalar şey oldu mu boyandı kafası geliyor. Ama böyle parçaların orijinal şekilleri gösterip satarken de öyle bir güzelliği olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Oradan şuralardan altın sarısı rengiyle böyle.
Gaz veriyor, gaz, yalan söylüyor.
<clears throat> Ustam yani parçalarını yaparken diyor hani ömrümde ben böyle uğraşmayacağım diyor. Manyak bir şey çıkacak diyor.
Hem yalancı.
Hep beraber YouTube'da bütün arkadaşlarla beraber göreceğiz. Neredeyse uzun bir süre sonra kaportacıdan parçalarımı kurtarabildim. Ama parçalarım zıbın sapsarı. Tabi burada belli olmuyor. Işık kalitesi de biraz kötü de. Bu şekilde boyattık. Şu an topluyoruz. O arayı dereyi kesemedim, çekemedim. Velhasıl boyattık. Zor bela. O kadar nazlı ki boyacımız. Bahçe biraz dağınık. Daelim S3 Advance. Yunus Bey nasılsınız?
İyiyiz beyefendi. Çalışmaya devam.
Senin motoru toplamaya çalışıyoruz.
300 cc motor bloğu.
Türkiye'de 250 diye geçiyor ama.
Akü 0. Ön tarafların panellerini de falan da boyattım. Farları marları takacağız. Yarasa gibi gözleri var. Bunu gezi motorum yapacağım inşallah. Bu kalıcı olacak bende. Çünkü tatmin ediyor hızımızı. Rahat konforu da var. Şekli şemali de var. Olduğu kadar, yolda bırakmadığı kadar bizimle bu arkadaş. Arkaya güzel bir çanta. Göstergeyi takmadan sadece onu topladık değil mi?
Ama Yunus Baba'da çözüm bitmez baba. Babalar!
İlk önce bir korkutuyorsun, sonra bizi mahvediyorsun ha.
<laughs> Korku iyidir. Kan akışını hızlandırır.
Bu motor bittikten sonra komple bir videosunu, nasıl bir motor, ne cins bir motor, kimler kullanıyor mesela bu arkadaşta bir tane var. Ondan sonracığıma
Abisinde var. Yeğeninde var.
şurada bir tane var bozuk görüntüyle. Bildiğimiz ettiğimiz bir motor. Buna bayağı bir masraf yaptım ya. Boya haricinde etiydi bütüydü. Ayağı şahlandırmak için.
Şahin ustamızla.
Şahin Usta'da yetkili servisinde. Kaç para? 8.000 lira mıydı? Çok para değil mi birader?
Yok, ben de 16 milyar harcadım ama her şeyin A'dan Z'ye ön diks filan.
Allah Allah.
Tabii.
Zor be. Düzeli be.
Hayatta ne şey var Mücahitim.
Bakayım kafana helikopter iniyor mu?
İner iner.
Aa, inecek az kaldı ya.
Zamanla o da iner.
Boyattığım usta yok mu? Onun kafasına helikopter iniyor nasıl satayım.
<laughs> Ya inmez olur mu ya?
Vallahi bak bir açıklık var. Görmen lazım.
Yaş ilerledikçe.
Helikopter indirdim adamın kafaya.